Tabii burada sadece petrol meselesi de değil. Hem su kaynaklarının kontrol edilmesi, verimli tarım arazilerinin kontrol edilmesi açısından da Fırat'ın doğusu önemli bir kaynak teşkil ediyor. Bu rejim açısından da son derece önemli. Aslında Irak'taki bu referandum sürecinde yaşanan hadisedeki gibi, yani örneğin Kerkük'le ilgili durum rejim açısı, Irak Bağdat Merkez Hükümeti açısından o kadar önemliydi ki Kerkük olmadan bir merkezi Bağdat hükümetinin Irak'ın ayakta kalması mümkün değildi. O yüzden bırakamazdı Kuzey Irak Bölgesel Yönetimine. Kerkük olmadan da Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi çok fazla <laughs> petrol açısından ayakta kalamazdı. Tam bu ikilem gibi. Dolayısıyla buradaki bu alanların, kaynakların kontrol edilmesi önümüzdeki aylarda, önümüzdeki yıllarda muhtemelen çok çok daha ciddi bir çatışma konusu olacaktır. Petrol olarak bakmamak lazım meseleye. Ama bu gelecek senaryolarıyla ilgili ben birkaç şey eklemek istiyorum bu petrole ilişkin olarak. Şimdi birinci konu çok önemli bir konu. O da askeri çatışmanın bitip bitmediği meselesi. Yani bütün bu değerlendirmeleri yaparken şu anda askeri çatışmanın neresindeyiz? Onu çok net bir şekilde ortaya koymak lazım ve hangi alanlarda askeri çatışma devam edebilir? Ortaya çıkan çatışma Suriye'deki genel anlaşmazlığı etkileyebilir. Bu soruların cevabını vermek lazım.
Riskler.
Şimdi orada en aslında hararetli bölgenin İdlib olduğu, hala İdlib olduğunu bize söylüyor sahadaki mevcut çatışma alanlarında ve bu çatışmanın etrafında kendini konumlandırmış aktörler açısından. Dolayısıyla İdlib'in geleceğine dair hala ciddi bir muamma söz konusu. Bağdadi'nin yakalanmasından sonra da bu muamma aslında biraz daha derinleşmiş durumda. Ve son haftalarda bir şey olsa da, yani bir tür azalma, sönümlenme olsa da hala hazırda buraya dönük rejim saldırılarının ve Rus bombardımanının devam ettiğini görüyoruz.
Evet, Kıbeyne bölgesinde özellikle şu an çatışmalar devam ediyor.
Yani dolayısıyla orada hala siviller ölüyor. Hala yine belli alanlardan sivillerin boşaltılması ve o bölgelere tekrar rejimin bu bölgeyi ele geçirmeye çalıştığını görüyoruz. Yine bence ikinci kategorideki çatışma alanı hala bizim için kritik düzeyde. O da Tel Abyad'la Resulayn arasındaki bölge.
Evet.
Yani burada öyle ya da böyle bir çatışma dinamiği var. Yani Türkiye açısından riskler de barındıran ama kabiliyet açısından kuşkusuz Türkiye'yi caydıracak bir çatışma değil ama Türkiye'yi daha başka bir askeri noktaya, askeri hareketlenmeye sürükleyecek bir çatışma da olabilir bu. Çünkü biz bunu mesela Afrin'de yaşıyoruz. Şu anda Afrin'de belki meseleyi daha çok yakından takip edenlerin bilebileceği bir şey ama orada milli ordu unsurlarının hala hazırda şehit verdiğini görüyoruz. PKK'nın o bölgedeki faaliyetleri nedeniyle. Dolayısıyla üçüncü bir çatışma alanı kalıyor. Askeri çatışmanın devam edip etmeyeceğine ilişkin. Orası biraz Amerikan dominasyonunda olduğu için göreceli olarak daha az çatışma riski var. O da işte bu 30 kilometrenin güneyindeki unsurlar. Dolayısıyla gelecek senaryolarını konuşurken askeri çatışma bitti mi bitmedi mi bunun cevabının verilmesi lazım.
Bununla paralel ikinci önemli konu siyasi <coughs> süreç.
Evet.
Burada da bir kısmını Can anlattı. Bir kısmı tabii ki şu andaki siyasi geçiş süreci, anayasa tartışmaları, işte bu anayasayla ilgili özellikle uzlaşıya varılacak mı? Nasıl bir uzlaşıya varılacak? Nasıl bir anayasa yapılacak? Birincisi bu. İkincisi de Can'ın değindiği o Türkiye'nin siyasi aslında politikası. Yani mültecilerin geri dönmesine ilişkin süreç kolay bir süreç değil. Yani bir ekonomi politiği var. Uluslararası alanda da bir karşılığı olan bir süreç olacak bu. Dolayısıyla o da Suriye'nin geleceğindeki o siyasi geçiş sürecini etkileyecek. Çünkü eğer biz 2021 Nisan'ında bir Birleşmiş Milletler denetiminde bir seçime gidilme ihtimalinden bahsediyorsak Suriye'de bu seçimin nasıl olacağını çok önemli hale getiriyor. Yani insanlar nasıl oy kullanacak? Türkiye'deki sığınmacıların bu bölgeye 2021 itibariyle gitmiş olması mümkün olacak mı? Dolayısıyla bunlar Türkiye'de oy kullanabilecekler mi? Gerçekten o dönemde seçim yapılabilecek mi? Önümüzde gerçekten çetrefilli bir dönem var. Hem askeri olarak hem de siyasi olarak bakalım bu anlamda nasıl bir süreç ortaya çıkacak.
Az önce Cüneyt